Efendim, mal canın yongasıdır derler ya, işte o sözü hatırlatan bir kaza yaşandı Sivas'ta. Aracı yanan bir sürücü son anda kendini kurtardı ama alev alev yanan arabanın derdine düştü. Gözlerinin önünde küle dönen otomobile bakıp gözyaşlarına boğuldu.
Hurdaya dönen otomobilden sağ salim çıktı, canını kurtardı. Ama bu bile onu sevindiremedi. Arabasının alev alev yanmasıyla fenalık geçirdi. Sivas'ta seyir halindeki araç kontrolden çıkınca kaza yaptı. Sürücü çıkar çıkmaz da otomobil alev aldı. Talihsiz sürücü çaresizdi. Aracı yanarken elinden hiçbir şey gelmedi. Feryat etti, hüngür hüngür ağladı. Kimse sakinleştiremedi. Sonunda da baygınlık geçirdi. Çok sevdiği arabasıysa kullanılamaz hale geldi.